Ne bakıyorsun ne bacaklarıma?
<laughs> Zavallı kadını. <laughs> Ay.
Ne oldu bak? Ay, ay.
Kadın bazı sertleşiyor. Anladın mı?
O kadar.
Ya bırak ellerimi.
Tutacak canım, tutacak.
Ne oluyor mu?
Vurma yok.
Oldu. Getirdi beni yola kadar hiç yorulmadım maşallah. Ay. Ay.
Yavaş, arkanızda masa var. Dikkatli ol.
Ayak yok ben masa varmış, dur kalkayım.
Tamam. Kalk.
Ay. İstedik. Oha!
<laughs> Kadına bak ya. Kadına.
Gel kızım.
Ay.
Efendim kızım. Ah! Ah! Hey, sırtı neydi?
Yendi. En sonunda Kadir yendi.
Evet.
Kadir yendi.
Gel Kadir.
Allah!
Eyvah.
Ay!
Eyvah. Eyvah. Eyvah, yandı Kadir. Kadir yandı. Kadir yandı. Kadir'in bitişi. Kadir'in bitişi.
Teyzem benim kızım.
Beli kırıldı Kadir'in.
Dur dinleyin. Baba, baba güreş yapalım mı? Güreş yapalım mı? Abi. Dayı sonra benimle.
Ulan kız yen babana. Vallahi helal olsun diyeceğim.
Seninle yapalım mı?
Dur bakın, babası da bir yensin dur. Yenecek babasını. Babasını da yener şimdi. He he, yıkacak. He he. <laughs> Oo, kurt köpeğini yener çıkar.
Hadi kalk gel.
Ama sen de git, sen de git.
Aa, hadi. Tamam dur bak.
Sen de git. Vur, yıkın bu, kemikleri kırın.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Biz yendik. Biz yendik. <laughs> Koskoca adamı küçük çocuklar yendi. Ama beraber. Hadi sen şimdi gel, sen şimdi gel.
Oğlum bunlar tehlikeli.
Sen şimdi gel.
Ya.